Mastercam 2023 yeniliklerinden birisi de Mastercam'de işlenen her bir operasyonun ne kadar bir sürede bilgisayarda hesaplandığını göstermesi. Takım yolları yöneticisindeyken sağ tuşa basıyoruz. Burada görüntü seçenekleri var. Takım yolunu oluşturma süresini aktif ediyorum. Kapalıydı. Tamam diyorum. Evet'e basarsak bundan sonra hep aktif olacak. Hayır'a basarsak sadece bu uygulama için gösterecek. Bakın, bu uygulama için gösteri seçtim. Az önce yoktu. Görüyor musunuz? 0, 2 dakika 33 saniye. En çok olan bu. Optimize kaba, yüksek hızlı kaba boşaltıyor 3 boyutlu. Şu bölümü kaba boşaltıyor. En fazla süren hesaplama bu. 2 dakika 33 saniye. Bu sadece mesela 23 saniye sürüyor. Bunlara bakıyoruz. Bu 2 saniye, 0,2 saniye hatta. Çok hızlı tabii çıkıyor birçoğu. Bunun gibi sağ tuşla görüntü seçenekleri buradan açıp kapatabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.